Atatürk'ün yolunda sevgiyle, kardeşlikle bilgiye götür bizi. Baş öğretmenin dediği yere, çağdaşlığın da ötesine götür bizi. Barış için, mutluluk için, gelecek için.
Ve kumu ve yüreğin senin yaşam ağacı oldu bizler için.
Sensin rehberim, sensin ışığım. Kanadım ol, doğruya, güzele, gerçeğe. Al götür beni, gül yüzlü güneşe. Benzemek istiyorum kardelen çiçeğine. Ey hayatın gülerek doğan sabahı. İşte herkesin gözleri sende. Sanki umudusun bu yurdun, insanlığın. Önünde engin denizler gibi yarınlar.
Ayak seslerini duyuyorum. Gelecek fazla uzakta değil. Biliyorum beni bekleyen umut dolu, sevgi dolu, başarı dolu bir gelecek.
Zaman nasıl da çabuk geçti. Şu kapıdan girdiğim ilk gün daha dündü sanki.
Sensin. Bir çıra parlıyor. Ateşi sensin. Güneşsin, ateşsin, ateş bedensin. Yolun açık olsun, uğurlar ola. Anlatmak ise imkansız. Çünkü siz unutuldukça hatırlanan, hatırlandıkça bitmeyensiniz. Bir ışık, bir tomurcuk. Özlediğimiz şarkı, beklediğimiz ümitsiniz. Siz hep mutlu olun. Attığınız her adım öncekinden başarılı olsun.
Gökyüzünde bir yerde saklı çocukluğunuz. Geride bir yığın anı bırakarak işte mezun oluyorsunuz. Ve gökteki yıldızlar taşırken sizi yarınlara, yeniden çok olmanın güzellikleriyle ışık ışık uzanıyorsunuz aydınlık geleceklere. Güçlüsünüz, güvenilirsiniz, azimlisiniz.
Olmayacaksın. Çünkü sen güçlüsün.
Hayatın sana sunulmuş bir armağan olduğunu düşünsen de unutma, sen insanlığa sunulmuş bir hediyesin. Çünkü sen özelsin. Bazen tüm yolların sona erdiğini düşünsen de her yeni gün yeni bir başlangıç olacak seninle. Benim umudum bitmedi. Bitmeyecek yarınlarda. Çünkü sen umutsun. Mucizeler sunmasını bekleme. Onları kendinde bulacaksın. Çünkü mucize sensin.
Sizler yaşamınızın en güzel günlerini okulumuzda geçirdiniz. Güçlü arkadaşlıklar kurdunuz. Hüzün ve sevinçleri paylaştınız. Bu dönemi ileride özlemle anacaksınız. Hep iyi ve doğru olmaya çalışın. Öyle olduğunuz sürece yaşamın her türlü ödül ve mutluluğunun size doğru geleceğinden emin olabilirsiniz. İnsanı insan yapan değerlerin erozyona uğradığı günümüzde evrensel değerlerin hakimiyet sürmesine odaklanın. Sorumluluk almaktan kaçınmamalısınız. Ama üzerinize aldığınız sorumluluğun gereğini yapabilmek için de öncelikle donanımlı olmanız gerektiğini unutmamalısınız. Eğitimdir ki bir ulusu ya özgür ya bağımsız, şanlı, yüksek bir toplum olarak yaşatır ya da tutsaklığa ve düşkünlüğe sürükler, diyor Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. İnanıyorum ki ülkemiz ancak sizin başarılarınızla çağdaş uygarlık çizgisini yakalayıp aşacaktır. Yolunuz açık olsun. Teşekkür ederim.
2016-2017 eğitim ve öğretim yılında Özel Şişli Terakki Ortaokulu'nu üçüncülükle bitiren Zeynep Nur Acar'ı ve plaketini vermek üzere Levent Anaokulu ve İlkokul Müdürümüz Sayın Zehra Kasap Erkan'ı sahneye davet ediyoruz.
2016-2017 eğitim ve öğretim yılında Özel Şişli Terakki Ortaokulu'nu ikincilikle bitiren Onur Sertgil'i ve plaketini vermek üzere Levent Ortaokul Müdürümüz Sayın Gökhan Atılgan'ı sahneye davet ediyoruz.
Özel Şişli Terakki Ortaokulu'nu birincilikle bitiren Ezgi Arıcan'ı ve plaketini vermek üzere Terakki Vakfı Okulları Genel Müdürü Sayın Mehmet Güneş'i sahneye davet ediyoruz. Abbas Can Dilara. Selin Yerli, Yiğit Aslan.
Baran Atameriç.
Sıla Kaya. Zeynep Dartan. Zeynep Rengin Yıldız.
İrem Balbay. Özgür Saraçoğlu.
Ali Mert Polat.
Murat Şahin.
Lal Tuna.
Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Never had much faith in love or miracles. Never wanna put my heart on the line. But swimming in your world is something spiritual. Yeah, yeah, yeah. 'Cause you make me feel like I've been locked out of heaven for too long, for too long. Yeah, you make me feel like I've been locked out of heaven for too long.